Merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün okula gitmedim çünkü hastayım. <clears throat> Öyle. Ne yapalım? Dur. Takılı mı lan bu? İkisi de takılıymış. Hemen buna basamadım. Onu. Bu cidden çok sert. Heh, attım. Şimdi arkamda bir kum saati var. Bir kum saati. Gözüküyor mu? Ha yok. Hangi ara bir dakika oldu? Neyse burada kum saati var. Onları ben toplayacağım. Video bitsin öyle toplayacağım. Duruyor mu tam? İşte. Bakın burada kum saati. Şöyle koydum. Duruyor. Kum saati gözükmüyor ki. İyi. Hah, duruyor. 1, 2, 3. Bakalım kaç saatte dolacak. Siz de sayın. Bak bugünden bakıyorum. Bu kart kiminse bana yazabilir. Bizim binadan buldum. Bu kart kiminse vereceğim. Uzaksa veremem. İstanbul'a gelin. Adresi vermeyeceğim. Vermeyeceğim. İşte böyle bir şey. Böyle bir kart. Kesin bizim binadaki biriler Umut'un olabilir. Alt komşuların olabilir. Ama bizim binada bir tane çocuk var zaten. Diğerleri hep aşağıda zaten hep kız var. Küçük falan. Bir de bu kartı biz yukarıdan bulduk.
Brock muydu? Neydi lan bunun adı? Brock. Nadir kartımız. İyi. Çok güzel nadir kart. Kumsal size burada doğmuş. Nadir kart. Bakın elim sallanabilir. Ondan dolayı özür dilerim. <clears throat> Öyle. Bunun sahibi kimse yorumlara yazabilir. Çıktı. Ay göre 4 dakika falan oldu. İşte size gösterebileceğim Lego. <laughs> Yok, burası olmaz. Yok. En fazla sırası oluyor. Tamam. Şimdi oldu. Bu sefer sağ sola dönemiyor. Bu. Ne yapayım ben? Bu arada iki tane video yükledim. Ona bak. Onları izlemeyi unutmayın. Çok güzel. Bunun bayağı bir parçası eksik dayı ya. İşte böyle bir itfaiye arabası. Tabii bir tane sireni eksik. Arkada su yer eksik. Yani böyle bir tane şey araba. Sırası oynuyor. <clears throat> Bakın. Şöyle. Şimdi.
Söyle dur. Şöyle oynuyor sırası. Hatta sırası da oynuyor. Sırası da. Yani böyle bir oyuncak güzel. Seviyorum ben bunu. Bir tane daha var da. Bozuk o. Bir de onun yapma şeyi yok. Bunun var ama onun yok. Ondan dolayı onu yapamıyorum. Arkadaşlar biri bana söyleyebilir mi? Suyun içinde tuz mu var? Yoksa farklı bir şey mi? Neyse biz videomuza dönelim. Hastayım. Şimdi size dünyanın en dağınık yerini göstereceğim.